Arkadaşlar selamun aleyküm. Merhabalar. Bugün size civcivlerimi göstererek başlamak istedim. Kapak bir anda elimden kaçtı. Dedim ki madem kapak açıldı şöyle azıcık bir dışarıyı görsünler. Bir tanesi uçuştu, şu tarafa geçti. Muhtemelen burada bir yerdedir. Veya geçmemiş mi? Geçmemiş de olabilir. Duman kenarda yemeğini yiyor. Şu an onun da yemek vakti. Şöyle biresseleri dedim ki bir gösterelim. Suları da bitti. Sularını da dolduracağım şimdi. Arkadaşlar <laughs> bir de yani şu devamlı hani söylüyorum ama buradaki benekli olanlar bresse değil. Bizim en üst kattaki köy civcivleriyle aynı çıkım olanlar da var. Ama maşallah gerçekten çok güzel geliştiler. Allah nazarlardan saklasın. Sizler de bir maşallah yazmayı unutmayın. Bir de yeni kanalımıza da abone olarak videoları beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda bu kanalımızı da büyütmeye çalışacağız. Biliyorsunuz diğer tarafı bazı sebeplerden dolayı video yüklememeye başladım oraya. Artık videolarımız burada. Bakın bugün Fatih abi civcivleri aldı gelip makineden çıkımı vardı. Yumurta kabukları vardı. Bakın nasıl yiyorlar. Vay vay vay. Bir tanesi aşağı indi. Bakın arkadaşlar. Çok sevindiler ya maşallah. Şöyle azıcık gezinsinler. Hem de artık şöyle yavaştan yavaştan dışarıları da alışsınlar yani, bunları biliyorsunuz. Büyütüyoruz kendimizi. Bakarsınız dışarıdaki kümesi komple bresse yaparız. Yani bu işler belli olmaz. Tabii hedeflerimiz de Duman. Duman sakın bir yanlış yapma. Şu an karnın tok Duman. Sakın bir hareket falan yapayım deme. Bak aç olsan da yok. Gel. Bakın oraya civciv yemi dökülmüştü. Onu yiyorlar şu an. Duman. Gel. Çok meraklı arkadaşlar Duman. Duman. Ama yani dediğim gibi sonuç olarak avcı bir hayvan. Doğasında var. Hani <laughs> bırakırsak ne olur? Kestiremiyorum. Oo, şimdiden başladınız mı ya? Horozcuklar. Arkadaşlar sizce çok horoz var mı? Bence çok fazla horozumuz yok. Ulan <laughs> kocaman oldular ya maşallah. Gerçekten çok güzel geliştiler. Şimdi bunları bir kapatayım. Videodan sonra sularını da dolduracağım. Çık. Gel bakayım.
Hadi girin. Kızlar. Heh, neyse tutamadık. Şimdi kapatayım da arkadaşlar. Dışarıda kaç tane olduğunu biliyoruz. Sağda solda kalırlarsa. Gerçi hiçbir şey olmaz bunlara. Artık bayağı kendilerini kurtardılar. Bu aralar bugünlerde havalar da sıcak. Da duman işte gece. Yani civcivler çok fazla soruluyor. Şimdi bu civcivleri arkadaşlar komple kendime büyütmeye karar verdim biliyorsunuz. yüz on altı tane civcivimiz büyüyor. Ya ilerleyen süreç ne gösterir bilmiyoruz. Şu anki düşüncem bunların tamamını kendime büyütmek. Ama yarka olduktan sonra duruma göre bakarız. Çok sıkışırsak satarız da. Hani belli olmaz. Ama en azından bir üç dört ay bakmayı düşünüyorum yani ne olacaklar diye. Bakın çok güzel bir görüntü ya maşallah. Şunu kapatayım da Bresse bağırıyor aşağıda. Bakın hemen yerine gitmek istiyor. Gel. Gel. Geç hadi geç. Geç kız. Hadi sen de çık. Aferin. Çık sen de hop. Tamam. Şöyle. Yani çek koca ayaklı. <laughs> Kapağı kapatırken arkadaşlar ayak sıkışmasına özellikle dikkat ediyorum. Ayak kırılması olabilir sıkıştırırsak. Bu üstteki civcivler çok böyle fenalar. En çok yemi bunlara veriyorum. Keloğlan'la Balkız'ın olduğu bölüm. En çok yem bunlarda ama kapağı açar açmaz bakın şu an bırakamıyorum bile kapağı. Heh, bıraktım. Şöyle hatta azıcık daha yem vereyim. Şununla tam bir büyük tabak yem vermeme rağmen hala yetmiyor bu heriflere. Dur bakayım çık. Ya gelişimleri güzel de <laughs> bunlar bir garip oldular ya. Ne oldu ben anlamadım bu hayvanlara. Çok aç gözlüler. Hiç doy- doyduklarını görmedim. Ama niye bilmiyorum. Hep yemleri var. Hani günde ben üç dört defa. Şu an başka bir işim olmadığı için hani devamlı hayvanların yanındayım. Ne oluyor ne bitiyor bakıyorum ama enteresan bir şekilde ha bunlar çok aç. Hiç doymuyorlar maşallah. Ama yiyen hayvanda her zaman fayda vardır. Yesinler. Yiyorsa büyürler. Bakın tüylerini de düzeltmeye başladılar bu arada.
Şu gümüş ligorin. Bakın tüyü falan bayağı bozulmuştu. Şunun en çok bozulmuş ya arkadaşlar. Bakar mısınız şu tüylere? Bildiğiniz et kalmış hayvanın. Halbuki ne kadar da azlar. Hiç sıkışık falan değiller. Burada kaç civciv var? üç, altı, dokuz. Vallahi sayılmıyor ama on beş yoktur yani muhtemelen. Ama ona rağmen çok şey yaptılar. Hayvanlar böyle sıkıntıdalar. Şurası da muhtemelen içerisi çok soğuk oluyordu. İçeriden buhar yapınca bakın şuralardan zaten hafif hafif sızma olmuş. Burası battı. Burayı nasıl temizleyeceğiz bilmiyorum. Bayağı kapandı yani. Buradan içerisi gözüküyor bu katımızdan. Valla bugün kafes yapacaktık aslında. Bugün şu an cuma. Siz tabii cumartesi veya pazar izleyeceksiniz. Muhtemelen cumartesi. İşte ama yapamadık gene. <laughs> Bir türlü denk getiremiyoruz arkadaşlar. Nasip. Ama yapacağız Allah'ın izniyle. Bakın. Bu güzelliklere birer maşallah demeyi unutmayın. Bakalım şimdi Fatih abi bir daha gelince bu şeylere de nipel yeri deldireceğim. Yuvarlak deleceğiz onunla. Nipel yapacağım arkadaşlar. Elle su vermeye <laughs> gerçekten baş edilmiyor. Sayı çok fazla. Yani gerçekten bu kadar civcivi büyütürüm diye hiç düşünmemiştim kendim için. Ama şunu fark ettim. Bir renkten çok fazla civciv var. Yani bakın şimdi göstereceğim. Şu renklerden bakın bu renk. Dikkatli bakın şimdi. Bakın kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yine bu taraflarda var. O renk çok denk gelmiş. Nasıl bir şey olacaklar hep beraber göreceğiz. Yani merak verici. İnşallah güzel bir şey olurlar. Ne oluyor? İçeride bir bağırış var. Ne oldu lan? <laughs> Bakın biresseler maşallah. Yiyorlar ama yediğinin de hakkını veriyorlar yani. Şimdi Allah için. Kar gibiler ya maşallah. Ama ah. Dünkü mevzu bakın arkadaşlar işte. Şimdi bu da mı YouTube'da sıkıntı olacak bir mevzu? Şşt, ulan bıraksana hayvanı.
Çık azıcık sen. Arkadaşlar bu bu. Canavar elebaşı bu. Şuna bak ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Gel buraya gel. Dur. Dur tamam. Sen niye abilerine ablalarına vuruyorsun he? Arkadaşlarına vuruyorsun. Vurmak yok. Arkadaşlar bakın et tavuğu gibiler. <laughs> Gerçekten bayağı büyükler. Vurmak yok, tamam mı? Alo. Bak öyle bakma, öyle bakma. <laughs> Nasıl bakıyor ya? Titremeye başladı, korktu ele alınca. Çok fazla ele alıp ben bunları alıştırmadım. Ki bence civciv büyütürken çok fazla ele almak da mantıklı değil. Hayvanların gelişimi için. Şöyle kapatayım artık, dursunlar. Bugün de böyle bir... Aha! Lan! Sen nereden çıktın? Tutabileceğiz mi? Ya bak. Aha yakaladık. Dur. Kaşla göz arası kaçtın değil mi? Ha, şuradan çıkmış. Tamam. Şu an oldu arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir civciv videosu oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu da beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada Duman'ın da yemekleri burada. Yiyor kerata. Görüşürüz.